Arif ve Halil İbrahim. Erdal. Erdal şut atabilir. Ceza alanının içinde Cüneyt. Halil İbrahim. Atak devam ediyor. Cüneyt. Ve penaltı. İtiraz ediyorlar. Penaltı, dakika on. Hakem Burhan Koçak işaretini veriyor. Raşit geliyor, şut ve top ağlarda Galatasaray bir, Eskişehirspor sıfır, dakika on bir. Gol penaltıdan Raşit'le geldi. Galatasaray bir, Eskişehirspor sıfır. Görev yapıyor bu karşılaşmada Halil İbrahim orta alanda oynuyor. Raşit bu hafta takımdaki yerini aldı ve Arif Erdal. Erdal pozisyonu yaratıyor. Tehlike. Cüneyt Erdal out. Dakika kırk. Sayın seyirciler, Galatasaray gole seyrettiğimiz bu pozisyonda çok yaklaştı. Erdal'ın hareketleri de başarılıydı. Raşit. Offside'ı işaret ediyor hakem. Oyun devam ediyor. Prekazi ortasını yapıyor. Cüneyt. Şut üstten Bülent pozisyondan yararlanamadı. Şenol tekrar Fatih. Şenol. Şenol gol durumunda ve gol. bir bir Galatasaray bir, Eskişehirspor bir. Dakika elli bir. Prekazi. Erdal. Şut. Kaleci Tahir başarılı. Korner. Bülent gol durumunda vuruyor. Üstten out. Celalettin. Fat- Fatih'in pasında şimdi Selahattin. Ahmet koşuyor. Ahmet. Raşit'in kontrolünde. Ahmet, Raşit, Ahmet. Ahmet.
Bülent, Halil İbrahim, orta, korner. Atış kullanılıyor. Kafa vuruşu top ağlarda. Erdal, evet, Galatasaray'ı iki bir öne geçiriyor. Dakika seksen iki sayın seyirciler. Ceza alanının içi çok kalabalıktı ama Erdal'ı iyi marke edemedi Eskişehirsporlular. Ve Erdal'ın golüyle seksen ikinci dakikada Galatasaray Eskişehirspor karşısında iki bir öne geçiyor. Erdoğan, Prekazi, Hasan, kaleci çıkıyor. Hasan aşırabilirse gol olur, aşırıyor. Bir daha vurursa gol olacak. Vuruyor kafayı ve Eskişehirspor savunması uzaklaştırdı.